Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu güzel evi tanıtıyoruz arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Bayağı büyük bir ev. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşım da var da yani şey de var. Abim de var. Heh, buradaymış ya. Ben de bekliyordum onu. Neyse arkadaşlar. Burada çok güzel kurbağalar için bir şey var. Bahçe gibi bir yer var işte. Elektrikli havuz diyelim sana. Evet. Öyle. Ay, elektrikli havuz burada. Pardon arkadaşlar. <laughs> İkisi de var. Neyse. Burada böyle koltuklar var. Yalnız abim hemen içeri girmeye çalışıyor. Tabii ki de kilitledim. Evet, açıyorum hemen. Açtım. Girebiliriz. Evet. Ee, birinci katı böyle. Şuraya oturun böyle. Masa var. Sandalyeler var. Bu arada bu ev mutlu değil ama yirmi saat sonra mutlu olacak. Arkadaşlar. Böyle mutfak var. Bildiğiniz mutfak işte. Sonra buraya geliyoruz. Burası, burası salon. Salon var böyle. Oturuyorsun, film izliyorsun. Çok güzel yani. Bu mavi kapılar tuvalet anlamına geliyor. Bu tuvalet biraz küçük ama daha büyükleri de var. Şurada çöp kutusu bile var. Açılıyor. Açılıyor çöp kutusu arkadaşlar. İnanabilir misiniz? Yani hiç evde çöp kutusu açıldığını gördünüz mü siz ya? Allah. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada da ızgara gibi bir yer var. Burası neresi ya? Aa, ızgara yeri arkadaşlar. Burada ızgara yapıyorsun. Hemen. Tamam, yukarı çıkalım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Aa! Daha demin sen buradaydın. Oraya nasıl ışınlandın?
Işınlamadım.
Yok artık. Neyse. Hadi geliyorum.
Nasıl ışınlandım arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım.
Neyse bana ne bana ne.
Evet. <laughs> İkinci katta da arkadaşlar böyle bir bayağı büyük bir jacuzzi var. Jacuzzi, tuvaletin içinde hiç jacuzzi olur mu arkadaşlar ya? Olur da yani hiç buradaki yanında falan görmedim. Burası burası bildiğiniz oda ama çok güzel bu oda arkadaşlar. Böyle yatıyorsunuz. Burada puflar var galiba. Yok. Bunlar puf değilmiş ya. Sehpaymış. Burada tele bilgisayar var. Burada da bir tane bebek yatağı var. Ama ben sığmam oraya. Oturak var burada. Gördüğünüz gibi burası pencere. Burada şeyler var. Dolaplar var. Bu tuvalete bakmış mıydık? Evet, bakmıştık. Hemen buraya geliyoruz. Bu oda da bildiğiniz oda. Ama bu odayı çok seviyorum. Şöyle gördüğünüz gibi renkleri çok hoş.
Hemen kalkalım. Burada da bilgisayar var. Burada da bir tane şey var. Allah. Aynı şey var işte. Nerede bu? Büyük kocaman bir şey var. Bu ne ya? Aa, elma tuttum. Bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar, bir şey anlamadım ama neyse. İşte orada da bir tane balkon var. Bu odamız da böyle. Bakalım başka oda bıra- söylemediğim var mı? Aa, çok tatlı. Mor, mor koltuklar arkadaşlar. Bakın çok tatlı. Burada bayağı bir katı var. Hemen iki, üçüncü kata gidiyoruz. Bakın dördüncü kat bile var. Dördüncü kat. Dört katlı hiç ev var mıdır? Brookhaven'da. Vardır da işte. Brookhaven'da yoktur. Gerçek hayatta beş katlı bile yoktur. Aa bakın burası bir oda. Burada bir şey söyleyeceğim. Ben bu evi alır almaz dedim ki oha ışınlandı mı bu, ne oldu ya dedim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu evi görüyor, burayı görüyorsunuz ya şimdi. Şimdi. Ay kim kilitlemiş ya burayı? Heh. Şimdi dur bir saniye. İlk tuvalete gidelim. Tuvalet bayağı geniş, çok güzel. Böyle tuvalet. Bildiğiniz tuvalet. Bakın şimdi bu oda o odaya benzemez mi? Yatağına bakar mısınız? Turuncu oda. Ben dedim ki aa bu oda nasıl bir odamış ya? İki katlı resmen dedim. İki tane odası var yani. İçinden giriyorsun, iki tane odası var. Ne yapıyorsun? Açma ya. Ay kapatamıyorum ha. Bilgisayar var. Burada da pembe bir koltuğumuz var. Dekorlar var. Ne burada da bir tane bahçe var. Yani bir şey var. Balkon var. Yalnız atladı. Ben kapıyı kilitlemiştim. Giremeyecek eve. <laughs> Tabii ki de kilitlemedim yani.
Kim demiş?
Kilitlemediğim için olabilir mi? Şimdi arkadaşlar dördüncü kata geliyoruz. Dördüncü katta biter. Dört katlı ev arkadaşlar. Dur beş mi yoksa? Bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Burada bile yatak var. Şuna bak. Bu ne ya? Işık şey mi? İşte burada da böyle simit var. Bakın. Bakın şimdi bakın. Atlayacağım şimdi. Bakın bakın bakın. Hey! Gülle! Atlayamadım ya. Atlayamıyorum. Hoppa! Atladım. Ama bu havuz gibi bir şey değil. Bu ne ya? Aa, ne taşıyorsun sen? Aa bu ne? Hediye kutusu. İçinde ne varmış arkadaşlar bakalım. Bakalım içinde ne var? Ee,
Bana ağaç çıktı.
hiç güzel değilmiş.
Pembe ağaç. Ben istemiyorum bunu. Aşağı atıyorum. Attım.
Atmış. Aa buraya oturabiliyor musun ya ben?
Ama niye? At oğlum şu aşağıya. Çok...
Ben de atacağım.
Hoppa.
Bilmiyorum, şu yukarıda bir yer var.
Attım.
Oraya nasıl gidiliyor ya?
Neresi? Evet, ben de onları merak, orayı merak ettim ya.
Ben oraya gitmek için sabırsızlıyorum. Sabırlısın.
Bir şey söyleyeceğim.
Sabırsız.
Gelsene be.
Hı.
Ben burada bir şey gördüm.
O tıpaç tıpaç.
Ya tıpaç mı? Bir şey söyleyeceğim. Biz oraya nasıl çıkacağız ya? Bir şey söyle.
Aa!
Bir şey söyle.
Belki şuradan çıkacağız.
Nereden? <gasps> Evet. Burada çıkmış olabilir miyiz? Çık çıkamayız ama biz. Sen çıktın mı?
Oha.
Oha sen çıktın.
Oha ben çıktım.
Oha ben nasıl çıkacağım ya?
Ya! Oyun bana bug yapıyor resmen.
Bak ne?
Bug'ı bilmiyorum.
Öf, çıkılmıyor.
Söylemeyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Çıksak da bir şey. Ben, dur bir saniye.
Oh oh oh.
Dur ben senin kafanı çıkayım. Sen benim kafamdan çık, tamam mı? Ondan sonra ben düşerim, sen kalırsın. O zaman öbür türlü de bir şey aklıma gelmedi.
Hiç anlamı yok. Neyse.
<laughs> Bence de. Üç kişi olsaydık olurdu bence.
Ben şu tıpacı başka bir yere de tıpayım. Çünkü tıpınacak başka yerler de vardır. Tıpınacak.
<gasps> Bir şey aklıma geldi.
Tıpınacak.
Bir şey aklıma geldi.
Aa, aşağı katta var.
Gel gel bir. Bak şöyle bir gel. Evden şimdi bak.
Allah. Oh. Çok kötü düştüm. Geberdim.
Ben de düşmeyeyim mi? Yok ben düşmeyeceğim. Ben katlardan gideceğim.
Ah, düştüğümde bana böyle bir şey oldu.
Aşağı gidiyoruz hemen. Kap şeyin oldu değil mi? Kolun kırıldı.
Hayır, bu hale geldim. Gelip görmen lazım. Çok komik.
Tamam. Geliyorum. Ben hiç düşmeyi fark etmem yani. Hiç istemem. Aa bu ne ya? Nasıl bu hale geldin?
Düştüğümde böyle oldu.
Ne oldu? <laughs> Aha dört katlı şeyden ge- geçtiğimize göre. Bu arada benim bir şey aklıma geldi.
Hmm.
Gerçekten geldi. Balon balon balon. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne bu?
Gel gel gel.
Aa!
Evet evet onu alacağız. Gel gel.
Aman be ben almadım. Aman.
Ben alırım vallahi, ben alırım. Ben alırım. Ben öyle gideceğim.
Püh püh. Hiç, hiç güzel ama.
Arkadaşlar bu arada balon dediğimiz şey de hava balonu. İşte şurada arkadaşlar çok kocaman bir şey. Böyle bir süpermarketin yanında arkadaşlar. Ama iki tane süpermarket var. Ben de bunu şaşırdım arkadaşlar. Bir tane var, ikincisi de varmış, ben bilmiyorum ya. Daha yeni öğrendim gerçekten. Şuraya binelim. Açık diyorum. Evet açtık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hoppa, çok güzel arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dur bir saniye. Bakalım yukarı gidiyor muyuz? Ay, parti daveti ya. Hayır istemiyoruz parti daveti.
Ben kabul ettim.
Parti daveti mi?
Evet. Gitmek istiyorum çünkü.
Ya neyse. Evet.
Hakkını ya.
Ya bu kadar yavaş olacağını bilmiyordum ya.
Oha,
Çok yavaş gidiyor bu.
Allah.
Çok yavaş bu ya. Kapalı mı? Bir şey söyleyeceğim.
Oo, bayağı güzel ev ya.
Böyle kaldı bu.
Bak çok güzel. Oo, bayağı güzel.
Bu gitmiyor ki.
Ben bu evi alırım ha. Ama üç artı bir ya. Ben alırım. Biz de kaç artı bir?
Bu ne ya?
Bir havuzlu ev bulamadık be. Nasıl çıkmadı?
Bir saniye.
Havuzlu ev yok ki burada.
Uçacak bir şey var mı? Uçacak bir şey.
Yani doğru düz olan.
Uçacak bir şey.
Doğru dürüst olan değil.
Uçabileceğim. Aa, uçaklar var mı?
Ev. Aa, ben buradan daire alacağım.
Uçak.
Daire.
Oh.
Daire.
Uçakların hepsi paralıymış.
Edirne.
Ah, ah gidiyor, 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 vallahi gidiyor. Allah billahi de gidiyor, vallahi de gidiyor. Beni de al kardeş, kardeş yanına beni de al. Kardeş. Aa, beni alıyor. Beni de aldı. Beni de aldı. Beni de aldı. Aldı beni. Aa, vallahi de aldı. Gidiyoruz şu an. Çok güzel ya. Arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah benim evime gideriz. İnşallah benim evime gideriz. Nereye gidiyoruz ya? <gasps> Arkadaşlar helikopter. Arkadaşlar helikopter. Helikopter bana en lazım olacak şey şu an. Şu an bisiklet alayım. Binek. Binek. <laughs> Binecek bir şey. Binecek. Robot aldık şimdi. Ay robot diyorum. Ee, bunun adı neydi ya? Unuttum. Adını unuttum bu şeyin. Şeyin adını. Kızmazlar. Kız, kızarlar diye şey yapayım yani. Yani.
Bu apartman tam tamına yedi katlı ya.
Ee, karakol.
Çok uzun.
Karakola geldik.
Ben bu apartmanı çıka çıka öldüm.
Gele gele geldik.
Ay öleceğim.
Karakola geldik. Kapat diyelim. Bir şey söyleyeceğim. İçine bakabilir miyim ben? Burada yer varmış. Allah, çok merak ettim içine. Nereye gidiyor acaba? Yok yok, ben yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım. Hayır hayır. Yukarı çıkacağım. Aa, üstte hava yolları acaba ne? Bu ne ya? Köpekçik var orada bir tane. Neyse. Hoppa. Ay gelemedim ya. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Hoppa. Gelemiyorum. <laughs> Ya neyse arkadaşlar, kendimi hapse atmayayım. Belki polis beni hapis hapiste salar. Hep hapisteyim gibi salar. Ve hapishane. O yüzden yeni hadi gidelim. Bence de. Bence gidelim. E, yukarı çıkılmıyor mu? Nasıl yukarı çıkacağım ben ya?
Ben ya kimi ben ya? Helikopter şu an avucumun içinde. Tam da avucumun içinde. Avucumun içinde kaldı resmen. Aa, gel. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, ben gidiyorum. Vallahi da gidiyorum, billahi de gidiyorum. Aa, nereye gidiyorum ya? Gitmiyor bu. Kaldım. Sıkıştı kaldı. Aa, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Artık binmeye başladı. Ya ben buraya gitmek istemiyorum. Git, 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 git. Ben buraya gitmek istemiyorum. Çık buradan dedim ki. Hay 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 hay. Oraya kalma, oraya kalma. Hadi, hadi ne olur, ne olur gitme, gitme, oraya gitme. Hadi. Gidiyor, gidiyor. Artık gitmeye devam ediyor. Hadi gidelim, gidelim. Benim eve gidelim. Alalım, gidelim, bitirelim. Bakalım buraya mı gideceğiz? Evet, galiba buraya gideceğiz. İnşallah buraya gideceğiz olur. Galiba düşündüğüm gibi ve evet. Demiştim. Buraya gidiyor. Olmalı buraya gidiyor. Buraya gidiyor. Ben gidiyorum. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Ya. Yanlış yere gelmişim ya. Ama yine de güzel gibi. Ay sesten can, şeyim, canım acıdı. Yani canım acıdı diyorum. Sesten kafam şişti ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım galiba. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.